Herkese merhabalar. Bu video mutlaka sık sık izlemeniz ve her an başvurabileceğiniz, elinizin altında kaynak olarak bulunabilecek bir video olacak. Nedenini hemen söyleyeyim, çünkü bu videoda en sık kullanılan ve mutlaka öğrenmeniz gereken on farklı ritmi öğreneceğiz. Kanalda daha önce böyle bir kaynak yoktu. O yüzden ben de istek üzerine böyle bir video hazırlamaya karar verdim. on tane ritim öğreneceğiz ve bu ritimler çok sık kullanılan, mutlaka ihtiyaç duyacağınız ritimler. Şimdi hemen bir numarayla başlayalım. Herhangi bir akor basıyorum. A M'yi bastım. La minörü onun üzerinden anlatacağım. İlk kullanacağımız ritmin yönleri şöyle. İn, in, çık, in, in, çık. Çok basit. İlk in vuruşuyla bir vuruş diye düşünürsek sonraki in çık vuruşları yarım yarım. Yani ilk in uzun, sonraki in çıklar kısa. İn, in, çık, in, in, çık, in, in, çık. Bir tane yapmak isterseniz şunu yapmanız gerekiyor. Bu bir ritim. Üst üste yapmak isterseniz de bunu yapacağız. Şimdi geldik iki numaralı ritme. İkinci ritim en sık kullanılan ritimdir diyebilirim. İster gitar çalın, ister ukulele. En sık karşınıza çıkacak olan videolarda en sık göreceğiniz ritim. Şöyle yönleri. İn, in, çık, çık, in, çık. Tekrar yapıyorum. İn, in, çık, çık, in, çık. Bir tane çıkı, baştaki çıkı çık uzatıyorum farkındaysanız. Onu uzatırsanız ritim doğru oturur. İn, in, çık, çık, in, çık. Bu bir ritim. Bir de üst üste yaptığımızda nasıl duyulacak ona bakalım. Yönleri söylemeden. Bu da ikinci ritmimizdi. Hemen geçiyoruz üçüncü ritme. Üçüncü ritim bu ritmin kapamalı versiyonu. Şöyle yapacağız. Bir tane örnek yapayım. Yani yönlerimiz şöyle. İn, kapa, çık, çık, kapa, çık. Tekrar yapıyorum. İn, kapa, çık, çık, kapa, çık. Peki kapama nedir? Kapama, işaret parmağımızla bir in yaptıktan hemen sonra elimizi sağa doğru çevirip baş parmağımızın yan yüzeyiyle telleri kapatmaya deniyor. Bir çak sesi elde etmemiz gerekiyor. Şu. Bu sesi yakalamamız gerekiyor. Peki ritmimiz neydi? Üçüncü ritim. İn, kapa, çık, çık, kapa, çık. Şimdi üçüncü ritmi üst üste yaptığımızda nasıl duyulacak bir bakalım.
Geldik dördüncü ritme. Dördüncü ritim üçüncü ritme benziyor. Onun biraz varyasyonu diyebiliriz. Şöyle duyulacak. İn çık kapa çık, çık kapa çık. Hani üçüncü ritimde başta bir in yapıp bekliyorduk ya, in kapa yapıyorduk. Bunda in diye uzun yapmayacağız. İn çık yapacağız aynı bölümde. Şöyle duyulacak. İn çık kapa çık, çık kapa çık. İn çık kapa çık, çık kapa çık. Tekrar yapıyorum ve bu sefer üst üste yapacağım. Beşinci ritim yine benim videolarda sık sık kullandığım ritimlerden bir tanesi. Çünkü pop şarkılara özellikle çok yakışıyor. Şöyle bir ritim. İn çık çık in çık çık in. Bir daha yapıyorum. İn çık çık in çık çık in. Tekrar. İn çık çık in çık çık in. Peki üst üste yaptığımızda neye dikkat edeceğiz? Nasıl yapacağız? Bir bakalım. Altıncı ritim özellikle pop ve rap şarkılarda sık sık kullanabileceğiniz bir ritim. Şöyle in çık sus, in çık sus. Yani in çık yaptıktan hemen sonra kapama değil bakın. Baş parmağımın yanıyla tellere sadece dokunarak susturuyorum. İn çık dokun, in çık sus, in çık sus, in çık sus. Üst üste yaptığımda şöyle duyulması gerekiyor. Önce bir tane, iki tane böyle yavaş tempoda yapıp sonra bunu aşamaya geçerseniz ritmi kolaylıkla yapabilirsiniz. Yedinci ritim özellikle üç zamanlı, hani vals ritmi diye anlattığım şarkılar var ya, sıkça çıkıyor karşımıza. O şarkılarda kullanabileceğimiz bir ritim şöyle olacak. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Yani yönlerimiz şöyle. İn, in, çık, in, çık, in, in, çık, in, çık, in, in, çık, in, çık. İlk uzun in vuruşunu biraz daha kuvvetli yapıp in çık, in çıkları daha küçük, daha hafif sesle yapıyoruz. İn, in, çık, in, çık, in, in, çık, in, çık. Eğer dokuz sekizlik bir şarkı ya da türkü çalıyorsanız kullanabileceğiniz ritim işte bu. Şimdi sıradaki ritmimiz, yani sekizinci ritmimiz şöyle. İn çık, vur çık, in çık, vur çık. Vur dediğim yerde kapama yapıyorum yine. İn çık, vur çık, in çık, vur çık. Çık diye uzatıyorum çünkü bu aksak bir ritim olduğu için o aksayan yeri son vuruşta, o yüzden onu uzatmam gerekiyor. Üst üste yaptığınızda şuna çok dikkat edin. Az sonra yapacağım. O çık'a dikkat edin.
Özellikle o son çıka çok dikkat etmek gerekiyor. Dokuzuncu ritim çalması çok keyifli. Pop ve rock şarkılara da çok yakışıyor. Şöyle duyulması gerekiyor. İn, çık, vur, çık, in, çık. Vur dediğim yerde yine kapama yapıyoruz. İn, çık, vur, çık, in, çık. İn, çık, vur, çık, in, çık. İn, çık, vur, çık, in, çık. Üst üste yapıldığında şöyle olacak. Geldik onuncu ve son ritme. Orada ne yapacağız? Hemen söyleyeyim. Yine pop şarkılarda sık sık karşınıza çıkabilir. Şöyle bir ritim. İn, in, çık, çık, in, in, çık, in, çık. İn, in, çık, çık, in, in, çık, in, çık. Üst üste yapılınca nasıl olacak bir bakalım. Bu videoda sizlerle en çok karşınıza çıkabilecek, en popüler ve mutlaka öğrenmeniz gereken on tane ritmi öğrendik. Hepsini bir günde öğrenmeye çalışıp kendinizi darlamayın sakın. Çünkü bu ağır gelir. Hepsi birbirine karışır, çorba olur. O yüzden mutlaka zamana yayın. Önce bir tane, sonra bir diğeri, sonra bir diğeri falan diye. Bu şarkıları, pardon bu ritimleri daha sonra kanaldaki şarkıların içerisinde de görüp kullandıkça zaten hepsi yerli yerine oturacak. Video ile ilgili sorularınız olursa onları mutlaka yorumlar kısmına yazın. Yorumlara sadece sorularınızı değil, oradan güzel sözler de yazabilirsiniz. Onlar da beni mutlu ediyor. Başka bir videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.